Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gems Bonanza oynuyoruz. Bakalım. Şimdi 6000'lik free spin alacağım. Ama 6000'den daha az para kazanırsak normal çevirmeye döneceğim. Aldık bakalım free spin. Güzel. Daha free spinlere başlamadan kazanmaya başladık. Bu çok iyi. 147 TL ve free spinlere başladık. Buradan daha fazlasını bekliyordum açıkçası. Devam edelim bakalım. Yok abi, paramızı boşuna attık biz. Maalesef birazcık öyle oldu. Kötü bir başlangıç. Kötü. 120 TL ile çevirmeye başlıyorum arkadaşlar. Bakalım en azından buradan şans yüzümüze gülsün artık. Güzel. Morunu aldık. Şimdi buradan şunları toplarsak belki de arkadaşlar bunu doldurabiliriz. Bakalım yine de. 708 TL. Neyse, fena değil. Devam edelim. <laughs> Galiba olmayacak. Bayağı bir böyle gideceğiz belli ki. 18.000'den nasıl bu hale geçtik ya biz? Para uçup gitti resmen. 900 TL bu güzeldi. Bu kazanç iyiydi en azından. Hepsini toplayıp bir free spin'e girseydik bari. Güzel. Hadi şunları al. Moru bir de iyi, en azından sarısını aldı. Moru da al şimdi. <laughs> Süpersin. Of, 6270 TL. Harikasın. Çok iyi. Çok az kalacak bunu doldurmamıza ya. Tüh. Hay ben böyle şansın. Neyse, nice win yaptık. 6456 TL kazandık arkadaşlar. Bir 5000'lik alalım şimdi free spin. Yine free spinlere. Neyse. Hatta 4800'lük 5000'lik almayacağım. <laughs> Bir defa yandım. Yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman ay aman. İşte bu başlangıca ben iyi bir başlangıç derim arkadaşlar. Şuna bakın. Neredeyse yarısını tamamladık. Bunlara ne kalmış ki? Yürü be koçum, evet. Böyle gel bana ya. Böyle gel. Aa, vazgeçtim şimdi. <laughs> Şimdi vazgeçtim. Burada şimdi 50-50. Galiba doldur. Aha, doldu, tamam. İkinci level'a geçtik. İşte şimdi bunu da doldurursak arkadaşlar harika olur. Bakalım. 38 TL mi? Oha, 14.400. İlgimi çekti şu an. <laughs> Yatmış bir haldeydim. Of, süpersin, 20.000. 20.000 çok iyi. Üçüncü seviyeye geçtik. Buradan acayip iyi bir kazanç çıkar benden demesi. Şunu da doldurursak bilmiyorum. Artık herhalde delireceğim. <laughs> 22.000 oldu. Of abi. Bugün şansım üzerimde. Of, parmağımı vurdum ya. İnanıyorum bak, dolduracaksın bunu. İnanıyorum sana. Hadi ümidim sensin. Hadi. Hadi canım, çok az kaldı. Hadi hadi hadi. Tüh be. Sensational yaptık arkadaşlar. 4800 TL'den 26.000 kazandık. 26.000 işte bu. Oh. Şu an ferahlığımı yüzümden göremezsiniz maalesef ama sesimden hissetmişsinizdir. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi ne yapalım? Ah ne yapsam ne yapsam 18.000. Yani bir 2000'lik alalım arkadaşlar free spin. En azından 2800 var mı? Evet. En azından iki katına katlamış olalım bakiyemizi. 36.000 olsun. Hem belki buradan 10.000 falan kazanırız. Hem şansımız gelmişken. <coughs> Buradan kesin doldurmayız. Ama öylesine bir deneyelim dedik. 800 TL'lik alalım şimdi free spin. Hatta bu 800 TL'yi 100 TL'den çevireceğim ben. Mantıklı. Bence daha mantıklı free spinlerden. Başladık. 100 TL ile belki yine bir şeyler tutarız. Bilemiyorum. Güzel nükleer tuttuk arkadaşlar. Ama yeşilini alsaydık daha iyi olurdu. Son 100 TL'mizle çevirdim. 68. 60 TL ile çeviriyorum. Ve galiba güzel bir kazanç geldi. 60 TL ile ama maalesef. Ya hayır. 53. 50 TL'den oynuyorum. <laughs> 41. 40 TL'den oynuyorum. 1 TL var mı? <laughs> Vallahi suratlı sevmiyorum yani, kusura bakmayın. Birazcık sizi de zorluyorum. Tamam. Rahatladım diyeceğim de şu 5 kuruş burada benim canımı sıkıyor. Maalesef onu harcayamayacağım. Her neyse arkadaşlar. <laughs> Kasamızı en azından ikiye katladık. Şu an içimden 18 binlik al bir free spin. İç sesim öyle diyor ama dinlemeyeceğim. İlk defa iç sesimi dinlemeyeceğim ve burada bırakıyorum. Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Oynadığım site Maudobet benim kanalımdan giden herkese 20 tane free spin veriyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımı takipte kalın tekrardan.